Ters ilmeğimden sonra 2 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2. Bir tane ajur artışı yapıyorum ve 2 ilmeği, sıradaki 2 ilmeği beraber örüp topluyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar sırası üstündeki 2 düz ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getirip bir tane ajur ilmeği arttırıyorum ve 2 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2. Bir tane ters ilmek çalışması var. Bir tane düz ilmek çalışması var. Hemen bunları toplamda 3 tane düz ilmeği sağ şişime aktarıp bir tane ters ilmek çalışıp tekrardan bir ilmeği örmeden alıp bir ilmek ters, bir ilmeği örmeden alıp bir ilmek ters, 2 ilmeği örmeden alıp bir ilmek ters şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi arka yüzde de yapacağımız işlem aynı. Örgümüzü gelişine göre örmek. Şimdi sizlere şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Kol bölümündeki artık modelimizin tamamen oturduğunu düşünüyorum ben. Modeli anlatırken sizlerden zaman kaybı zaman kazanmak için buradaki kol kısımlarını anlatmadan sadece ve sadece ön bedenin ön kısmını, kolu atlayıp arka bedeni, tekrar kolu atlayıp ön bedeni anlatma taraftarıyım. Sizlere bunun sorusunu soruyorum ki hani sizlerle beraber ördüğümüz için fikir alışverişi yapmak istiyorum. Bu konudaki fikirlerinizi bana yorumlar kısmına belirtirseniz eğer çok çok sevinirim. Ona göre ya bütün bir ön sırayı sizlerle beraber çalışacağız ya da kol kısımlarındaki artık artışları da biliyorsunuz. Model zaten oturdu. Onları da tek başınıza yapabileceğinize ben inanıyorum. Sadece şuradaki modelin oturabilmesi için bir model daha anlatacağım. Daha sonra zaten model tamamen tekrardan ibaret olacağı için çok daha rahat hareket edeceğinizi düşünerek dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü fikirleriniz benim için gerçekten çok çok önemli. Hadi bakalım diğer videoya.